Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde bir askeri tayin vesikası okuyacağız. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda ileri seviye bir arşiv vesikası, daha önceki derslerimizde bu tür belgeler okumuştuk. Bu yüzden bunu hızlıca Bismillah diyerek hemen başlayalım. Evet, Fütüvvetlü Nuri Efendi yazıyor arkadaşlar. Fütüvvetlü Nuri Efendi, derkar olan dirayet ve ehliyetine mebni piyade dairesi tensibi. Evet, burada tensibi üzerine ledel arz, ledel arz şeref müteallik buyrulan, şeref müteallik buyrulan irade-i seniye-i Cenab-ı Hilafet Penahi mantuk celili, mantuk celili veçhle üçüncü Orduyu Hümayun'a mensup, evet mensup Nizamiye yirminci alayın, evet Nizamiye yirminci alayın musika muallim yüzbaşılığına nasb ve tayin kılınmış olduğundan herhalde, herhalde ber mucebi kanun ifayı hüsni hizmetle iktisabı feyz, iktisabı feyz ve rifate sa'yü gayret eyleyesin. Fi tarih kısmına geçtik. Fi on beş sat, Safer'in kısa kodu sat, sene üç yüz on dokuz yani bin üç yüz on dokuz Hicri tarihi arkadaşlar. Bu da Rumi tarih devamında fi yirmi Mayıs sene bin üç yüz on yedi, üç yüz on yedi yazıyor. Yani bin üç yüz on yedi. Bu da ne demek arkadaşlar? bin dokuz yüz bir tarihli bir askeri tayin vesikasıydı. Hızlı bir şekilde bir daha okuyayım ve dersimizi bitirelim. Fütüvvetlü Nuri Efendi, derkar olan dirayet ve ehliyetine mebni piyade dairesi tensibi üzerine ledel arz şeref müteallik buyurulan irade-i seniye Cenab-ı Hilafet Penahi manzur mantuk-u celili veçhle üçüncü Orduyu Hümayun'a mensup Nizami yirminci alayın musika muallim yüzbaşılığına nasb ve tayin kılınmış olduğundan herhalde bervecihi ka, bermucebi kanun arkadaşlar bermucebi kanun ifayı hüsni hizmetle iktisabı feyz ve rifate sayu gayret eyleyesin. Fi on beş Safer sene üç yüz on dokuz ve fi yirmi Mayıs sene üç yüz on yedi.